A Brainrot oynayacağız Roblox'ta. Hiçbir fikrim yok şu anda ne yapacağımla ilgili. Bu nasıl brainrot? Boş verin. Oyun hakkında bildiğim tek şey, birilerinden brainrot mu çalacağız artık bilmiyorum da. Oyun diyor ki bize git bir Nobini Pizzanini satın al. Ve burada Nobini Pizzanini. Aldın. Şimdi ne olacak? Aha! Tung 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 sahur sopası var bende. Nobini Pizzanini bize para veriyor. Oyun kastı. Arkadaşlar oyun tam yüklenmedi. Az önce gözüküyordu brainrotlar. Nobini Pizzanini gözükmüyor şu an. Nobini Pizzanini'yi niye taşıyorum ben? Yani parasını aldım Nobini Pizzanini'nin. Başkalarından brainrot çalabiliyor muyum? Benim bildiğim böyleydi yani. Başkalarından brainrot çalabiliyor olmam lazım. Aha. Adam öldü ya. Adam beni öldürüyor. Tamam kardeş, bir şey yapmadık ya. Allah Allah. Ne yapıyorsun kardeş? Bakın gelmeyin. Alt tarafı Nobini Pizzanini'm var zaten. Bir işe de yaramıyor. 40 liram var. Ne alabilirim? Bu 1K, 2K, 4K, 500 dolar. 100 dolarlık bir şey yok mu? Hayır. Nobini Pizzanini'mi bırak. Nobini Pizzanini'mi çalma çabuk. The Molten bilmem ne. Boş ver ya. Nobini Pizzanini'mi çalmayın. Bir tek bundanım var zaten. Başka yok ki. Çalmayın döverim ha. Aa, 250 dolar ama alamıyorum. Bir tane daha Nobini Pizzanini alayım. Gel Nobini Pizzanini. Aynen bu da Nobini Pizzanini. Aferin, çalışın. Ne yapacağımı hala anlamadım. Birileri brain rot'umu çalmaya çalışıyor. İki tane brain rot'um var zaten. Ben de sizden çalayım o zaman. Hoşunuza gider mi? Sizden çalayım o zaman. Çaldım Nobini Pizzanini'ni.
Kolaydı. Çaldım. Haha. Benden çalmaya çalışmayacaklardı. Bana ne? Benden çalmaya çalışanı çalarım. Tung tung tung. Ah. Sahura kalkmadın. Seni dövmem lazım. Para toplayalım. Daha fazla brainrot alacağım. Çabuk gel hadi. Hadi. Aferin. 311 dolarım var. Ne alabilirim? Tamam. He. Kaymış. 5K diyor. 1K diyor. Kısacası hiçbir şey alamıyoruz. Bu ne? Şapka mapka diyor. 35K. Sıkıştım. Açar mısın? Oyun dondu. Kardeşim beni sopalama. Açar mısın lütfen şunu? Hapis kaldık. Buna mecburdum. Kardeş zaten öldüm. Ne sopalıyorsun beni? Gelme öldürme. Bunlar nasıl kapatıyor? Heh, kilit. Hayır. Robux ver diyor bana ya. Daha fazla para. Daha fazla para. Tamam. Üstümü A500. Ben bunu alırım. Gel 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 gel. İşte bu. Gelir misin lütfen? Bak seni de sopalarım he. Gir. Aferin. Mis mis. Aha adam tung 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 sahur aldı.
Çalacağım. Hayır ya. Aa yok, çaldım mı? Çaldım, işte bu. İşte bu. Çaldım. Haha. İşte bu be. Bir daha kilit. İşte bu. Hırsızlık böyle yapılır. Arkadaşlar, sakın gerçek hayatta hırsızlık yapmayın. Çok kötü bir şey. Bu oyun olduğu için tabii serbest. Bunu çekme nedenim de zaten şey. Oyuncak oyun yok. Ama ileride belki Süpermarket Simülatör çekebilirim. Haberiniz olsun. Sakın gerçek hayatta hırsızlık yapmayın. Bu bir oyundur. Ben uyarımı vermiş olayım. Anlaştık mı? Oo. Döndüreyim. Bu ne? 25K para. Güzel. Ama şu Love Brain Rot'unu alabilseydim güzel olurdu. Kardeş, ne istiyorsun ya? Bakın, Brain Rot'larımı çalmayın. Kesinlikle bunları elde etmek için çok emek verdim. Kesinlikle. Tung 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 sahur gelir misin? Oyunun amacı çok saçma ama. Ben niye brain rot çalıyorum? Mesela. Niye buradan brain rotlar koşuyor ve neden ben brain rotları parayla alıyorum mesela? Lavlı tung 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 sahur. Evet. Çok mantıklı. E buralar dolarsa ne yapacağım? Ha, bunları mı satacağım? Ben şunları bir satayım o zaman. Sattım. Sattım. Bunu da satayım. Sattım bunu da. Oo, seni alayım bir. Şunu kilitleyelim. Sonra gelip çalmasınlar. Oo, tung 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 sahuru var. Ben geziniyordum öyle. Kilitledi ya. Çalamadım bir şey. Neyse, ben kendi emeklerimle şey yapacağım. Kendi emeklerimle elde edeceğim. Hırsızlık yapmayacağım ben. Yani çok ufak da yaparım ama. O kadar da değil.
Bu kim? Freely bilmem ne. Ta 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 sahuru da alalım. Tamam. Çok güzel. Bir daha kilit atalım. Tamam. Bir daha kilit attık. Hayır. Öldürürüm seni. O. Kardeş sen hayırdır? Allah Allah ya. Neredesin sen? Eh. Öldürürüm seni. Gel buraya. Arkadaş ne yapıyorsun ya? Heh. Sopaladım adamı. Gerçek hayatta sakın bu oyunda yaptıklarımı yapmıyorsunuz. Ben sizi uyardım, sonrasına karışmam. Ya bir gitme tung tung sahur. Gel bakalım sen. Ben şurada paralarımı toplayayım. Tıklayayım. Bir sürü tung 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 sahurum var artık. Hayır ya, kilitledi. Erken yapacaktım. Toplama bölgesi. Tamam. Trick Track Barabum. İsmi var ya. 2K 1.5K. Lirili larila. Sen kimsin? Gel sen. He. Kimi satsam? Seni satıyorum. Sen bir git. Aldım yanlışlıkla ya, dur. Gel sen. Satayım seni. Hayda. Üstümüz yine açıldı. Ben seni almak istiyorum. Gel. Gel sen. Şimdi. Seni satacağım maalesef. Çok büyük planlarım var. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Çaldım. Ballerina cappuccina çaldım. Hem de altınlı. Aa, çaldım. İşte bu. Artık 100K para elde ediyorum. İşte bu.
Adam çok üzülmüştür ama ya. Ben bunu geri iade mi etsem? Ben bunu geri iade edeceğim. Gel kardeş. Kardeş al. Brain rot'un. Al. Geri de şey yapmıyorlar. Neyse ben vermeye çalıştım. Ben vermeye çalıştım. Çalmayacağım ben bir şey bundan sonra. Umurumda da değil. Hayır sen gidemezsin, dur. Ya nasıl ya? Yerimiz bitmiş. Kimi satabiliriz? Şunları da toplayalım da. İki tane tung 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 sahur olmasın. Bir tanesini satıyorum. Sattım. Sen gel bakalım. Sen gel. Hayır. Gider misin? Git. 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 Sahura nasıl kalkmazsın? He? Tamam. Gider misin yazalım. Tamam gider misin? Videodayım. Videodayım. Tamam gider misin? Videodayım. Kardeşim gider misin artık? Gider misin? Bak. Ya of. Gider misin kardeşim? Tamam ok falan yazma. Tamam diyeceksin ama neyse. Tamam gider misin şimdi? Bak onu çalarsan var ya. Senin ben var ya. Yaptığın büyük ayıp. Yaptığın büyük ayıp bu arada. Haberin olsun. Ben sana güzel bir dille lütfen gider misin dedim.
Ben sana bak. Tamam gider misin dedim. Ama sen benim altın balerina cappuccino'mu çalmaya çalıştın. Şimdi ben sana ne yapayım? Hı? Neyse ben şunu alayım. Alamıyorum. Kimi satsak? Sen çok şey kaldın ya. Seni satıyorum. Ben sana güzel bir şekilde lütfen yani tamam gider misin dedim. Ama senin yaptığın büyük ayıp bu arada ya. Bak sen gelme, öldürürüm seni. Kilit ne durumda? Hala kilitli, okey. Sen kötüsün. Aa, sen mükemmelsin bak, sen gel. Sen gel. Sana yerimiz var. Biri flashbang patlattı. Flash'ı bir attı, gündüz oldu. Tekrar kilit. Aa, seni almam lazım. Aa, seni acil almam lazım. Tatata savur git. Güzel kardeşim gider misin lütfen? Güzel kardeşim gider misin lütfen? Ne diyorsun? Arkadaşlar fazla yazıştım. Özür diliyorum. Ama gitmiyor yani. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ben adama gider misin diyorum. Ben adama gider misin diyorum. O adam hala gelmeye çalışıyor. Tekrardan özür diliyorum. Bak senin burnundan getiririm ha. Sen 25K'lıksın, gel sen. Ben adama baştan git gider misin dedim. Adam hala gelmeye çalışıyor ya.
Bak gelmeye çalışırsan bir daha var ya. Bak gider misin? Videodayım. Videoyu mahvetme dedim ben adama. Tabii öyle demedim de videodayım dedim ben adama. Of neyse. İnsanlar çok kötü. Futbol oyununda pas bile vermiyorlar doğru düzgün. Çok bencilleşti insanlar. Bak eğer bir daha gelmeye çalışırsa var ya, onun bütün brain rotlarını çalarım. Yeter ya. Biraz saygı ya. Sen de gel. Gelemiyorsun. Senin için ne yapabiliriz? Şu 500'lüyü satalım. Sen çok şey oldun. 30, 35 saniye kilidimiz var. Gitme. Aldım. Son anda aldım. İşte bu. Seni almayacağım. Şu anda en değerli bu. Kilit atalım da. En değerli bu şu anda. Onu alsaydım iyiydi. Neyse. 40K. 40K yok ya. O 1 milyon mu? 1 milyon fazla ama. Paraları toplayalım. Aa dur, 1 milyon olacak mı? Oldu. 1 milyon oldu. Gitti ama ya. Bir daha gelir mi? Yok. Ya bak. Senin burnundan getiririm. Senin burnundan öyle bir getiririm ki. Keşke girmeseydim oraya dersin. Senin burnundan çok pis getiririm bak. 22K. 10K. O 50K mı? 1 milyonluk lazım bana. 1 milyon. 1 milyon var mı? 1 milyon.
1 milyonluk hala yok. Şöyle tekrar bir kilit atalım da şuraya. Sonra şunu çalarlarsa bittik zaten şu balerinayı. 750 dolar çok kötü ya. Aa dur. Hayır. Tamam. Ya 1 milyonluk yok mu ya? 1 milyon. 2K falan. 250 dolar ne ya? 100K. Gel. Ama gelemiyorsun. Maalesef ki gelemiyorsun. Şimdi birini satmamız lazım. 500'ü sat. Sürekli E'ye basıyorum ya. Sonra 22K. Senden iki tane var. Ve az veriyorsunuz. Bir tanesini satacağım sizden. 12 saniye kilit. Seni bir alayım. İşte bu. Çok güzel. Artık benim. Çok güzel. Hemen kilidi vuralım. Çünkü bu gelecek. Geleceksin. Gelmeye çalıştın. Senin burnundan öyle bir getiririm ki. Senden çalmak zorunda kalırım bak. Arkadaş girmeyin ya. Allah Allah. Brain rotlara şey yapıyorum ya. 1 milyonluk yok mu 1 milyon? 1 milyon lazım bana ya. Aa. Hiç 1 milyon yok. Aa bak buna da bulaşıyor. Buna da bulaşmaya çalışıyor. Hı. Adamın tek derdi şu an brain rot çalmak. Ama üstü bir açılsa var ya. Aa bak çalıyorlar. Neyse ya, benim umurumda değil. Ama bak sen fazla girmeye çalışıyorsun. Ben senden çalmak zorundayım bak. Ben senden 50K'lık şeyi çalıyorum. Sen fazla olmaya başladın ama. Yeter ya. Allah Allah. Her seferinde gelmeye çalışıyor. Yeter be.
1 milyonluk şey yok mu? Neyse şunu bir kilitleyelim de. 20 saniyesi var zaten. 5K, 4K, 10K, 500 dolar. Hala 1 milyonluk yok. 1 milyonluk için yer yok zaten. Seni satacağım. Sen 5K çok az. 3, 2, 1, 0 saniye. Tekrar kilitledik. 35K. Ya 1 milyonluk yok ya. Hayır. 1 milyonluk yok. 1 milyonluk bir geldi, başka gelmedi ya. Çok kötü. Sana brain rot'unu geri mi versem? Ben senden hangi brain rot çalmıştım? Ben sana bir balerina versem mi ki? Dükkanda ne var? Ben sana balerinayı çalmıştım galiba. Gel bakayım sen bir. Ana şey açıldı. Şimdi yine gelir. Tamam. Ben bundan balerina cappuccino çalmıştım galiba. Kardeş aç kapıyı. Aç kapıyı, balerina cappuccino vereceğim. Aç kapıyı. Kapıyı aç. İptal et. Heh. Kardeş balerina vereceğim de. Veremiyorum. Maalesef ki veremiyorum. Neyse ben balerinayı geri koyuyorum. Tamam. Ne istiyorsun kardeşim yine? Gider misin? Sen içeri girmek istiyorsun. Oyun yine dondu arkadaşlar. Oyun böyle kaldı. Ne oldu ya? Anlamadım. Arkadaşlar neyse. Benden bu kadar. Ya ne oluyor Allah Allah. Bu oyun çok bug'lı bakın. Neyse benden de bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.